Herkese selamlar. Para Mühendisi YouTube kanalına öncelikle hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte airdrop mühendisi üzerinde çekmiş olduğumuz seri bir Abstract airdrop işlemleri için seri ikiye devam ediyoruz. Erkenden yerimizi aldığımız Abstract ağı üzerinde işlemlerimize devam edip X P'leri toplayacağız. O halde vakit kaybetmeden videoya geçelim. Öncelikle dostlar, Para Mühendisi YouTube kanalına hala abone değilseniz abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve arkadaşlarınıza paylaşmayı unutmayın. Teşekkürler. Öncelikle arkadaşlar, daha öncesinde Airdrop Mühendisi kanalımız üzerinden bahsetmiş olduğumuz Abstract için birçok rozeti zaten nasıl alınması gerektiğini ya da burada yapmamız gereken işlemleri belirtmiştik. Eğer bununla alakalı da daha öncesinde videoyu izlemediyseniz lütfen Airdrop Mühendisi kanalımızda son bulunan videodan da izleyip yapabilirsiniz dostlar. Son geldiğimiz noktada ise burada bu haftanın bittiği ve haftanın bitimiyle birlikte zaten bir X P döngüsünün başladığını görüntüleyebiliriz. Burada yani week bir, week iki olarak, yani hafta bir, hafta iki olarak zaten X P'mi yani puanımı almış durumdayım. Şu an kontrol ettiğimde iki bin beş yüz puanım mevcut benim. Çünkü ne yapıyorum? Ağ üzerinde işlem yapmaya çalışıyorum. Ağ üzerinde çıkan yeni uygulamaları denemeye çalışıyorum. Sizlerle birlikte tekrardan yapacağız şu an. En son Twitter'ı bağladığımız için Twitter rozeti aldık. Sonrasında burada kontrol ettiğimizde bir içeriye bakiye yükleme işlemi yapmıştık ve bunun rozetini aldık. Bir trade attık. Ufak miktarda, cüzi miktarda bir swap yani takas işlemi gerçekleştirdik. Sonrasında Discord'umuzu bağlamıştık ve Discord rozetimizi aldık. Ve şu an kontrol edeceğimiz üzere App Voter kısmındayız. Yani uygulamaya bir oylama vereceğiz. Peki nasıl oluyor bu? Hemen geliyoruz buradan Discover kısmına geldikten sonrasında burada gördüğünüz üzere birçok uygulama mevcut dostlar. Şu anda da sağ üst köşesinde görüntüleyebileceğimiz Upvoted diye bir ibare görüyorsunuz. Yani ben burada aslında uygulamalara hali hazırda olarak oy vermişim. Sizler de buradaki üçgen ve sayısı olacaktır. Yani kaç tane oylama aldığını buradaki upvote'lara basarak bu uygulamalara tabii ki de oy verebilirsiniz. Burada çıkış yapmaları için ya da aşağıya indiğimizde aşağıdan da, da bu kısımda direkt olarak oylamaya sunabilirsiniz. Sonrasında Rewards kısmına tekrardan geliyoruz, ödül kısmına ve buradan Upvoter kısmı ekrana çıkmış olacak. Buradan claim ederek claim'imizi sağlamış oluyoruz ve son olarak aslında Multiply It olan badge'imizi alacağız, yani rozetimizi. Bunu nasıl peki alıyoruz? Bunun da zamanı olduğu için daha hızlı olmamızda fayda var dostlar. Discover kısmına geldim ve burada Multiplier It olan Multiplier oyununa yani uygulamasına, dApp'ine ulaşım sağlayacağım ve Visit App diyorum burada. Discover kısmından bu uygulamaya geçiş yaptım. Cüzdanım hali hazırda olarak otomatik bağlanacaktır diye düşünüyorum. Evet, bağlandı. Platformdaki yoğunluk kaynaklı sanırım sayfa açılmıyor, yani uygulama açılmıyor. Lakin sizler başarılı bir şekilde girerseniz sağ üst köşede öncelikle cüzdanımızı bağlıyoruz. Burada direkt olarak bir gerçek bakiye ile yapmanıza gerek yok. Sol tarafta aşağıda göreceğimiz bir yeşil bir yazıyla Demo Launch alanını görüntüleyeceksiniz. Demo Launch kısmından bir oyun oynayabilirsiniz. Yani test ücretsiz bir oyun oynayabilirsiniz. Multiply It rozetimiz açılacaktır. Lakin açılmadıysa burada zaten ilk ayarlarını hiç ellemeden en basic ayarlarıyla çok cüzi bir miktar, ortalama üç beş dolarlık bir bant ile start tuşuna bastığımızda sadece bir adet oyun oynamamız bile yeterli olacaktır bu süreçte dostlar. Sonrasında zaten direkt olarak Multiplied rozetimiz aktif olacak ve buradan direkt olarak claim edeceğiz ve claim olarak sizler de görüntüleyebileceksiniz. Sonrasında Pengu Holder kısmına gelmek istiyorum. En önemli kısımlardan birisi. Burada aslında bizler Pengu Meme Token hold ettiğimiz için, yani tuttuğumuz için cüzdanımızı bağlayarak tabii ki bu entegreyi yapıyoruz. Tuttuğumuz adete göre bir seviye alıyoruz. Pengu bir, Pengu iki, Pengu üç olarak görüntüleyebilirsiniz. Pengu bir, Pengu iki, Pengu üç rolü peki ne işe yarıyor dersek haftalık olarak bize düzenli olarak X P veriyor dostlar. Burada da pasif bir şekilde aslında puan toplamamıza yardımcı oluyor diyebiliriz. Yani şu anki düşük seviyelerden Pengu almak istersek, Boğa'nın geleceğini düşünüyorsak, tabii ki yatırım tavsiyesi değildir. Lakin Boğa'nın geleceğini tekrardan düşünüyorsak ya da Abstract Chain'in Pengu'nun başarılı olacağını düşünüyorsak aslında bu seviyelerden alım yaparak Pengu bir rolüne adapte olmak hem de aslında bir al sat için trade'imizi yapmış olacağız win to win stratejisi ile. Burada gördüğümüz bonus olarak ise verebileceğimiz bilgi şu şekilde dostlar. Elite Chat aslında Abstract Discord üzerinde verilmiş, tanımlanan bir e, roldü. Bu unique N F T kullanıcılarına verilmişti ilk başta. Şu anda da hala alabiliyorsunuz. Matrica denen bir Verify programı ile direkt olarak Abstract Chain üzerinde de incelemesiyle zaten cüzdan bağladıktan sonrasında alımını sağlayabilirsiniz. Entegre olduğu N F T'lerle birlikte işlem sağlanabiliyor sadece. Granted Elite Chat dediğimiz rol ise burada aslında bir eğitimden geçtikten sonrasında alabildiğimiz bir rol. Birazcık zor olduğu için şu an hala ben de alamadım. Lakin alırsak mükemmel olacaktır. Çünkü yüzde yirmi beşlik bir bonus bizi bekliyor olacak. yüzde yirmi beşlik bonus da gayet iyi bir X P boost, yani puan boost'u olacak. Burada bonusumuz çok daha fazla artacak. Ve sonrasında Pudgy Penguin Holder, yani bu Pudgy'nin Penguin N F T'lerinin aslında holderları için verilmiş olan yüzde elli bonus ve Lil Pudgy Holder'da zaten bir küçük N F T'si olan, burada görmüş olduğunuz Lil Pudgy ve Pudgy Penguins diyebiliriz aslında. Lil Pudgy'nin de yüzde yedi buçukluk bir oranı mevcut dostlar. Puan bonuslarımızı da toplamış oluyoruz. Daha fazla X P kazanmaya başlıyoruz. Tekrardan güzel bir taktikten bahsetmek istiyorum. Burada aslında olay şu şekilde. Eğer Abstract üzerinde bir streamer, yani bir yayıncı olabilirseniz, şansınıza kabul edildiğiniz takdirde bir yayıncı olabilirseniz burada aslında haftalık olarak açtığınız yayınlara istinaden çok fazla X P kazanıyorsunuz ve en çok X P bu şekilde kazanıyor. Yani en çok puanı bu şekilde kazanıyoruz. Bu da tabii ki kazanç demek, yani para demek, yani airdrop demek bizim için dostlar. Peki nasıl oluyor? Buradan Become Creator'a girdikten sonrasında bir form dolduracaksınız. Ben doldurduğum için şu an görüntüleyemeyebilirim. Check status dediğimde evet, şu an hala pending oldu, yani işlemin hala devam ettiği görüntülenmekte. Buradan Abstract Chain üzerinde bulunan formu dolduruyoruz. İngilizce olan tüm bilgilerimizi doldurduktan sonrasında takıma gönderiyoruz. Haliyle çok fazla tabii ki form doldurma olduğu için en son sanırım on yedi milyon kişiydi. Tabii ki multilenmiş olabilir. Lakin yine de denemekte fayda var. Buraya bir streamer olarak alınırsak düzenli olarak haftalık yayın açsanız bile e, mükemmel puanlar kazanacağınızı garanti edebiliriz dostlar. İlla tabii ki kamera ile işlem yapmanıza gerek yok. Sadece oyununuzu çekebilirsiniz ya da şu arkadaş gibi arkaya müzikler koyarak bir animasyon ile sadece radyo kanalıymış gibi bir konsept sağlayabilirsiniz. Ama en iyi X P şu an streamerlar almakta, bilginiz olsun dostlar. Trade kısmına geldikten sonrasında aşağı doğru iniş sağlıyorum. Burada Manage Liquidity kısmına tıklayacağım. Manage Liquidity'ye geldikten sonrasında ağ üzerinde bir likit pool açmak İstiyorum. Yani buraya bir işlem yapabilmek için, tabii ki de puan daha fazla kazanabilmek için ilgili uygulamaları kullanmamız gerekecek. Bundan dolayı yeni bir pozisyon açacağım. Buradan pozisyonumu seçiyorum ve sonrasında Pengu'yu seçeceğim. Pengu ile birlikte Ethereum bazlı bir pozisyon açmak istiyorum. Çok cüzi bir miktarlık açacağım için sadece aslında bir iki dolarlık bir işlem olacağı için buradaki asıl amacımız ağ üzerinde işlem yapabilmek, işlem kasmak, transaction geçmişi sağlayabilmek. Öncelikle cüzdan bağlayacağım. Abstract Chain cüzdanımı seçeceğim tabii ki burada. Approve dedikten sonrasında giriş sağladım ve burada maksimumu seçiyorum. Onun bazında da bir Ethereum seçiyor bana. Yani iki dolarlık, üç dolarlık bir Penguin vardı zaten. Burada da hali hazırda iki dolarlık, üç dolarlık bir Ethereum karşısına alacak. Buradaki mevcut range'i hiçbir şekilde ellemeyeceğim. Zaten çok cüzi bir miktarlık açtığım için bizim için bir önemi yok. Gelen imzamı onaylıyorum ve ön izleme diyerek tekrardan ekleyerek imzamı tekrardan atmış oluyorum dostlar. Ve başarılı bir şekilde likiditeyi ekledim. Burada direkt olarak işlemi onaylandığını bana gösteriyor. Pozisyonlarıma da zaten direkt beni otomatik yönlendirdi ve burada bir pozisyon açtığımı görüntüleyebiliriz. Dediğimiz gibi üç beş dolarlık bir pozisyon açtığım için sadece asıl amacımız burada transaction kasabilmekti, işlem geçmişi kasabilmekti. Onun dışında zaten yeni hafta görevleri geleceği zaman umuyorum, sanıyorum ki burada bir likidite ekleyin, yani liquidity pool'a bir likidite ekleyin diyerekten bir görev olacaktır. Halihazırda zaten bu rozet geldiği gibi bize aktif olacağını düşünüyorum. Çünkü biz şu andan yapmış olduk. Hem de burada X P kasmış olacağız gelecek haftaya. Gördüğünüz üzere ben bu şekilde işlemler sağlayarak, yani bir streamer değilim hala gördüğünüz gibi. Sadece sizler gibi herhangi bir referans olmadan rozetlerimi toplayarak bir buçuk haftada aslında iki bin beş yüz adet puan kazanmış durumdayım. Bu şekilde hep birlikte zaten serüvene devam edeceğiz ve Abstract Chain'den güzel bir airdrop alacağız dostlar. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Para Mühendisi YouTube kanalına hala abone değilseniz lütfen aşağıdan abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve arkadaşlarınıza paylaşmayı unutmayın dostlar. Teşekkürler.